En sevdiğimiz seriyle geldim. Tavuk pilav. Bu arada yüzüme güneş kremi sürmüştüm ama bu Missha'nın güneş kremi vampir gibi yapıyor yani. Beyazlatmıyor demişlerdi ama o kadar çok beyazlatıyor ki. Birisi de karışık turşu videosu istemişti ama yorumlarda bulamadım. O yüzden ben de evde ne kadar çok turşu varsa koydum. Şu biber turşularını ben o kadar çok seviyorum ki. Bakın sarımsak da var. Pancar da var. Ayran da var. Afiyet olsun. Bismillah. Patladı kız her yere. Hı. Sarımsağın kendisini de çok seviyorum. Her türlüsünü. Çok güzel. Kabuğuyla yesem ne olur? Hı. Havuç galiba. Patlamaz. Bu arada kızlar, ilginize o kadar çok teşekkür ederim ki takı videosunu paylaştıktan sonra o kadar çok sipariş geldi ki bence TikTok videosunda beni izleyenlerden geldiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Şu iki kombini de alan olmuş. Onu da gördüm. Gerçekten inanılmazsınız. Harikasınız. Çok teşekkür ederim. Fasulye. Şu taktığım kolye de bitmişti. Çok hızlı aldınız çünkü. Bugün gittim tekrardan tedarik ettim hepsini. Stokları yenilendi bu kolyenin de, bilginiz olsun. Almak isterseniz stok var.
Pancar turşusu seven var mı? Ben çok seviyorum. <laughs> Şimdi şu kadarcık yemeğimle gidip bir şeyler izleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.